Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere kombi alt bağlantı seti plastik 8'li dirsek olan modeli, imalatçı firma greenfit 8'li kombi bağlantı seti dirsekli model. Kutulu bir şekildedir ürünümüz. Şu şekilde açıyoruz. 8 parçadan oluşmaktadır. Bu ürünün özelliği malzemesinin etli ve kalın olması. Gördüğünüz gibi 20'lik ve 25'lik. 20'lik bir adet küresel vana, 20'lik bir adet filtre, 20'lik 2 adet oynak rekor dirsekli ve bunların contaları setle beraber gelmektedir. Aynı zamanda 25'lik bir adet küresel vana tam geçişli, bir adet filtre. Filtrenin bir tarafı erkek, bir tarafı dişidir. 2 adet de oynak başlı dirsekli rekor. Biraz sizlere filtreden bahsetmek istiyorum. 20'lik ve 25'lik filtreler özellikleri aynıdır. Kapakları metal kapaktır. Piyasada genelde plastikler mevcuttur. Onlar da çok kısa zamanda plastik kapaklar, tapalar deform olup arıza yapıp deliniyor. Bunlar çok uzun süre gider. Gördüğünüz gibi tapanın contası var. O-ring contadır. Filtre var. Temizleyip takması kolaydır. Öncelikle filtreyi tapanın içine oturtuyoruz.
Sonra da anahtarla tatlı bir şekilde sıktığımız zaman işimizi çok rahat görür. Plastik değil metal tapı olması önemli. Kombi alt bağlantı seti plastik seride özellikle filtrelerde metal kapağı özellikle arayınız. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim.